Hepinize saygılar sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerin karşısında yeniden Township'ta arkadaşlar kazanmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar toplayalım trenden. Şimdi bir kere de beşli versen şaşarım zaten. Evet, burada bir ev inşa edebilir miyiz? Bak şu an inşa lazım. Yapma ne olur ya. Sanayi patronu açılmış arkadaşlar. Buradan sanayi patronu bu ne işe yarıyormuş? Bu mısır elde ediyormuş. O zaman şöyle gelişme şerefine iki tane inşa edelim. Şimdi trenimizi tamamlamamız lazım. İki tane daha gerek. 4, 8, 12 tane domates almam lazımmış. Bir saniye. Peki sipariş tamamlayabilir miyim dostum? Tamamlarım galiba ya. Değil mi? Tamamlayabilirim galiba. Şu an para lazım yani, öyle diyeyim. Evet. Buradan 400 lira paramızı da aldık arkadaşlar. Bayağı iyi oldu benim için. Burada yeni bir şey vermiş bize. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şuradan bize buğday mı lazım? Buğdayla mısır mı lazım? Tamam o zaman. Gel bakalım şuraya. Burada ilk baş şu kadar bir şey ekleyelim. Ondan sonra buraya da bolca mısır ekleyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi neyi hallettim ben burada? Tamam. Bu da halloldu. Şimdi 3 tane vagonumuzu kapattık. Geriye kaldı 4 tane vagon arkadaşlar. 4 tane vagonumuz kaldı. Şimdi buradan bizden sipariş isteyen biri vardı. Bir tane iplik istiyordu bizden. Şu yünleri de toplayalım. Şimdi dur bakalım. Sana iplik mi lazımdı? Al sana bir tane iplik. 39 dakika zamanı var. Şurada bir tanesinin sipariş hal olmuş. Gönderelim hemen şuradan siparişini arkadaşlar. Şimdi dur bakalım. Burada bize hediye gönderen varmış. Teşekkür ederim. Buradan da hediye gönderen varmış. Ona da teşekkür ederim. Buradan da hediye gönderen varmış. Buradan da bize hediye gönderilmiş. Çok teşekkür ediyorum. Bunu kafeyi açabiliyoruz galiba arkadaşlar. Kafeyi açalım.
Kafemizi güzel bir şekilde açtık arkadaşlar. Şuradan da bunları da alayım arkadaşlar. Şurada bir başarı oranımız daha var. Bunu da alalım. Şimdilik tamamız galiba, değil mi? Şu an bir şey yok. Şeylerin gelmesi benim açımdan çok güzel oldu. Şimdi buraya bir tane ev ekleyelim. Bu evin aynısı burada var mı? Bu nasıl bir ev ki? Bakayım. Buna benzer bir ev yok burada. Peki orada var mı? Buna benzer bir ev arıyoruz. Var mı? Penceresi açık. Şöyle bir yakından bakayım. Nasıl bir şey bu? Böyle tamam. Bakayım öyle bir ev var mı? Yok galiba tek ev bu. Evet. Tek ev bu olduğu için onu şöyle buraya koyalım arkadaşlar. Bunun zamanı var. Şimdi bize ne lazımmış bakalım. Bize 4, 8, 12 tane ya da onu halletmeyelim. Biz 3 tane ekmek alalım buradan. Ya ekmek bir saniye. Şuradan ekmeği atabiliyor muyum? Atabiliyorum. Ekmek kaç dakika? 4 dakikaymış be. Ekmek sıkıntı değil. Ama ekmeği atalım arkadaşlar. Buradan bir tane tren. Ha, bu mu hallolmuş? Gönder. Gönder arkadaşım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi dur bakalım. Başka bizden ne istiyorlar acaba? Evet arkadaşlar, şimdi mısırımızın 2 dakikası var. Burada siparişi tam olacak bir kişi var. O da bir tane bizden iplik istiyor. İpliği attım galiba şu anda. İpliğin 37 dakikası var. Biraz fazla. Şuradan iplik kaç lira? 292 liraymış. Aldım ipliği. Buradan o zaman seni gönderelim. Senin siparişin bana lazım dostum. Burada hal olan bir tane bir şey daha var. O da bir tane bizden kazak istemiş. Var mı burada? Burada yok. Neyse dur. Dur dur dur. Biz trene yönelelim. Bizden 3 tane ekmek istemiş. Bir tane daha mı ekmek atacağım şimdi? Aynen, bir tane daha ekmek atmam lazım. O zaman şuraya bir tane daha ekmek aldı. Attım. 4, 8, 11 dakika sonra bir tane trenimizi yollarız. Biz şimdi bunu halledelim. Bir saniye. Bu ne istemiş? 4, 8, 12 tane domates. Şunu alalım 5 tane. Şu trenin bir tanesini yollayalım. Şimdi kaç kaldı? 8 tane mi kaldı? 8 tane daha bize domates lazım şu anda. Dur bakalım şuradan domates alalım.
Heh, ara. 318 liralık var. Tamam. İki treni birden yollayacağım arkadaşlar. O yüzden bekliyorum. İstesem zaten şu an bunu yollarım. Şimdi dur bakalım. Bu bir tane bizden elbise istemiş değil mi? Elbise verebilmem için bana şey lazım. Şunu bir ekleyelim arkadaşlar. O da orada bir dolsun. Sonra onu tamamlarız. Dur kardeş, seni yollayacağım. İki treni birden yollamak istiyoruz şu anda. 2 dakika bunun zamanı var. 8 dakika da onun zamanı kaldı arkadaşlar. Şimdi dur bakalım. Bunları halledebilmem için bayağı benim şeye ihtiyacım var, ekipmana. Peki bunu genişletebiliyor muyum? Bunu da genişletemiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Bizim bak manav galiba şey satmıyor. Bak bayağı güzel şeyler de varmış. Bir saniye. Burada birinin siparişini gönderebilir miyim? Hallolmuş sipariş var mı? Bu bizden şey istemiş. En yakın hangisi şu an? En yakın şu anda elbise. Ona da maalesef 58 dakika zamanım var. Tamam, sıkıntı yok ya. Bir şekilde hallederiz o. Sıkıntı değil. Şimdi iki treni birden yollayacağız. Hadi sizle birer oyun oynayalım arkadaşlar. Hayır. Ya aşağı çekiyorum. Aşağı çekiyorum gelmiyor ya. İnadıma mı yapıyorsun oğlum ya? İnadıma yapıyorsan anlayayım oyun. Yapma ya. <laughs> Ya şaşırıyorum, yemin ederim bak şaşırıyorum ya. Oynamayacağım yani bu sefer bitti. Tamam. Sonra oynarım. Mısırımızı da hallettik arkadaşlar. Şimdi dur bakalım. İnek sütü atabiliyorum değil mi? İnek sütü bana şu an lazım ya. Ne olur.
Keçiden keçi atmam lazım. Bir tane daha inek sütü atabilmem için benim şu anda buğdaya ihtiyacım var. O yüzden sizlerle beraber şöyle bir buğday ekelim. Tamam. Orada bir buğdaylar hallolsun. Sonra siparişleri göndereyim. Ekmeğimizin bir tanesi halloldu şu anda. 3 tane ekmek istiyor. Şu an bir tane ekmeğe ihtiyacım var galiba. Aynen. Bir tane ekmeğe ihtiyacım var. Ya girme şuraya ya. 4 dakika daha bekleyelim. Ekmeği gönderelim. Sonra 2 treni gönderelim arkadaşlar sizlerle beraber. Evet. Şehrimizi güzel edelim ya. Şu an 2 tane inşaatımız kaldı. Kafeyi zaten açtım arkadaşlar. 55 kişilik bir kafe açtım. 380, 445'li kişi istiyorsun. Aa bak, alan genişletebiliyorum ha bu arada. Alanı geri alalım ya. Şöyle daha genişletelim. Onları halledeceğim ya. Onlar şu an benim için kolay da. Siparişleri biraz halledebilirsem benim açımdan daha güzel olacak diyebilirim. Onlar da gelişin şerefine yaptım arkadaşlar. Kim istiyor bilmiyorum. İsteyen var galiba ya, değil mi? Aynen, isteyen var. 5 tane isteyen var şu anda. Bir tanesinde ne kadara bedel onu da bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Şimdi durun bakalım. 16. seviyeye geçmeme çok az kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş elimizden geldikçe siparişlerimizi tamamlıyoruz. Burada bir şeyimiz var arkadaşlar. 27 lira 99 kuruşluk bir bize yardım gelmiş. Şimdi arkadaşlar buradan yardım isteyenlere bir gidelim. Bakalım yardım isteyen var mı? Elimizden bir şey geliyor mu? Geliyorsa yapalım yani. Şuradan şey istemiş. Sana yardım edemiyorum ama bir gün sana elbet yardım ederim. Bir gün sana yardım ederim arkadaşım. Ama bana şu an sen yardım edebilir misin? Şu an para konusunda yardıma ihtiyacım var diyeceğim de yok. Şu arkadaşa gidelim. Şu arkadaşa bir bakalım. Bu bizden ne yardım istemiş? Bundan istemiş. Maalesef sana ondan gönderemiyorum ya. Sen sabahtır onu mu bekliyorsun gerçekten? Sen dünden belli onu bekliyorsun da. Ya oyuna girmemiş arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bundan istiyor. Ne istemiş? Onların hiçbiri bende yok ya kral. Yemin ederim bende yok yani. Olsa başım gözüm üstüne. Veririm yani. Şehrini de zaten beğenmişiz. İcelant'a geçelim. İcelant'ı beğenmiş miydim? Beğenmemişim. Şöyle size bir beğeni atayım.
Aa dur sana, şimdi geliyorum, tamam mı? Bekle. Celant aklımıza tutalım. Ona bir yardım edeyim ya. Celant kardeşimize bir yardım gönderelim ha. Kamu. Arkadaşımız şu anda 14. seviyedeymiş. PUBG'de oynuyormuş. PUBG'de ismi ne bunun? Lan ismine bakacağım, bakamıyoruz ki. Neyse. Başka buradan yardım isteyen yok herhalde. Burada kalp gönderebiliyoruz. Zaten ben kalbim şu anda yok. Kalbim yok arkadaşlar. Tamam, arkadaş bizden şey istemişti değil mi? Gönderelim onu o zaman. Bak bundan istemişti. Diğer videoda eğer gönderemezsen sana gönderiyorum arkadaşım. Tamam mı? Şimdi dur bakalım. Bana bir tane daha inek sütü lazımdı. 43 saniye kaldı. Bekleyin, hepinizi halledeceğim. 80 lira param kalmış ya. Böyle bir şey yok. 7 tane ekipman yollayacak. İnşallah 7 tane ekipman buraya uyar. Şu inşaatları bitirip şunu da yükseltmek istiyorum bu arada. O bana şu anda çok lazım bir şey arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bugün siparişleri bitireceğiz arkadaşlar. Bugün hiçbir sipariş bırakmayacağız. Elimizden geldikçe siparişleri bitireceğiz. Videoyu da güzelleştireceğiz. Seviye de atlayacağız. Evet. Teklifin bitmesine 55 saat var arkadaşlar. 55 saat umurumda bile değil, o teklifi istemiyorum. Dur bakalım ya. Yapacağız bir şeyler. Bir tane bizden çorba istemiş bu arkadaş. Sana bakalım çorba gönderebiliyor muyum? Gönderebiliyorum. O zaman sana bir tane çorbanı yaptım. Ondan sonra bir tane sana yağı istiyor bizden. Sana yağı göndermem için de bana süt lazım. Şunu bir alalım. Şimdi dur, hepinize teker teker geleceğim de dur. Sabredin. Şimdi ya buraya girme ikide bir. Ah, bir tane daha yemek sütü koydum. Keçi meçi her şeyi besleyeceğim şu anda. Evet arkadaşlar, birisi Aydın'a gitti ve birisi de İzmir'e gitti arkadaşlar. Şu anda 2 saat toplam 32 saat 41 dakika sonra trenler gelecek. 2 saat 41 dakika sonra da biz de bu arada diğer videoda olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi dur bakalım.
Bu alanları mutlaka aşmam lazım bu arada. Şu an bunları geri bir şekilde götürmeye çalışıyorum ki sonra da şurayı bir açabileyim diye. <clears throat> 235 lira para ihtiyacım var şurayı açabilmem için. Şimdi onu toplayıp orayı da açacağım arkadaşlar. Keşke hepsi parayla olsaydı. Parayla olsaydı ben şu an zaten alanı çok güzel bir şekilde ilerletmiştim arkadaşlar. Ama maalesef parayla değil, başka bir şekilde oluyor. Aa, burada aynı iki tane daha ev varmış. Bak şu ikisi aynı. O zaman sizleri de şöyle kenara alayım arkadaşım. Sen burada kal. Hatta ne yapayım ya, dur. Sen burada kal. Sen de gel. Gel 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 gel. Sen de böyle yanında kal. Siz ikinizin evi aynı zaten. Öyle bir düzen yapacağım ya. Çünkü olmuyor. Şu ikisi birleşik ev olması lazım aynen. Bunlar birleşik ev arkadaşlar. Trenlerimizi yolladık. Şu anda bizim ihtiyacımız olan siparişleri halledebilmek arkadaşlar. Şimdi bizden bir tane elbise istemiş. Bu 3 tane ekmek, 3 tane şey istemiş. Dur bakalım onu halledebiliyor muyum? Bir tanesini hallettik. Diğerini halledebilmem için bana bundan lazım. Tamam. Ekmek ekleyebiliyorum. Ekmek yapabiliyor muyum arkadaş? Şimdi 3 tane de ekmek attım. Tamam, sen ekmeği de hallettik. Tamam, sen sipariş şimdi hallolur. Sen sipariş hallettim say. Buna bakalım, o bizden bir tane elbise istemiş. Elbise yapabilmem için de benim bir tane ambarda diye bir ipliğe ihtiyacım var. Onu da gelecek sefere maalesef alabileceğim. Tamam, sana bakalım. Bir tane çorba istemişsin. Çorbanı eklemişim. Sonra sana yağ istemişsin. Sana yağ için süte ihtiyacım var. Sonra bir tane kurabiye istemişsin. Bakalım kurabiye halledebiliyor muyum? Kurabiyeler burada olması lazım. Bir saniye. Kurabiye halledeceğim de şu an ekmek sırada ama kurabiyeyi de hallettim say. Bir tane gömleğe ihtiyacım var. İçim şişti yemin ediyorum. Evet. Dur neyse. Dur. Çok zor şeyler istiyorsunuz ya. Bir tane kek istemiş. Kek de mi burada? Kek burada değil. Kek burada.
Tamam, keki de ekledim. Kek de tamam. Bunlara yalnız süt verebilmem lazım ya. Ama bekleyeceksiniz. Elimden bir şey gelmez şu anda. Evet, buradan dur bakayım. 6 tanesini 40 TL alabiliyoruz. Buna mı lazım o? O bak güzel. Bu manavın gelmesi benim açımdan çok güzel oldu. Onu söyleyeyim bu arada. Gerçekten güzel oldu. Ama ben şu anda param az olduğu için şu an bir şey satın alamıyorum. O yüzden beklemek zorundayız. Yarışmayı da oynamayacağım, yeter ya. Moralimi bozuyor. Evet arkadaşlar, dur bakalım ne yapalım. Sipariş tamamlamayı bekliyorum şu anda. Bir tane ekmeğimiz tamamlandı. Bir tane ekmeği ambara atalım. Bunu ekledik. Bu biraz zaman alır. Bu az bir şey zaman alır. Bunda çileke ihtiyacı varmış. Çilek de atalım o zaman. Tamam. Çerez zaten hazır. O da hazır. Sen de gelecek videoda gönderiyorum. Bak bununla bunun siparişi tamam. Onunla onun da siparişi tamam. Tamam, gelecek seferde 3 tane kişiyi galiba gönderebileceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer sevmişseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz kanka.